Git uzan, ben de geliyorum. Çayımı içeyim de geleyim.
Ay,
Yatalım mı?
evet.
Tamam. Niye ağlıyor?
Uykum geldi ya.
Hocana kurban olayım. Beraber mi yatalım? Tamam, ağlama. Burada, burada yatalım mı yerde?
Ya bir sus!
Sen bir sus.
O çatalı fırlatacağım ha.
<laughs>
Hayır, salondaki salonda yatacağız.
Ablaların odasında yerde açayım böyle yor döşeği yere, büyük döşeği yatalım üçümüz orada.
Hayır, sığmayız, küçücük yer orası.
Ama salonda anneannen televizyon izliyor.
Ee, evet. Anneannem yatmaya gidince.
E şimdi senin uykun var. Anneanne de salonda televizyon izliyor. O nasıl olacak? Yatamayız ki salonda. E, en iyisi ablaların odasında yerde o ablaların yatağı var ya, açılıyor ya.
Hı?
Onun oradaki döşeği alayım, yere atayım. Orada bir güzel yatalım. Anlaştık mı?
Yani şeydeki mi? Hani yatağı açmayacağız ya. Kalını alsın.
Tamam işte kalanı alacağım.
Aa, şimdi anladım.
Anladın mı?
<laughs> Aklımda çözdüm.
Özledim kurban olayım. Sen İngilizce saysana bir bakayım.
He?
İngilizce saysana ona kadar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
O yine kurban olayım. Yüze kadar onar onar say bakayım bir.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Beş.
iki, dört, altı, dokuz, sekiz, on.
Aa. Evet. Evet. Beşer beşer say bakayım bir.
Beşer beşer mi?
Evet. Beş, on, on beş.
beş, on beş, yirmi,
Hayır. Beş, on, on beş.
beş, beş, on beş,
Yirmi. Beş, on, on beş.
beş, on beş, on beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş,
On, on, on beş. Yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş,
altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş. Aferin sana.
Anne oyla, em, oyla, em, şey yapayım mı? Oyla.
O harfini geçtiniz mi?
Evet.
Söyle bakayım O harfiyle bir şey.
Orman, odun, otobüs, otobüs.
Otobüs. İsim söyle bakayım bir.
Osman.
Aferin.
Osman. Sonra?
Osmancan. <laughs>
Osmancan. <laughs> Osman, Osmancan. Orçun.
Orçun.
Oruç.
Oruç. O harfiyle isim yok herhalde değil mi başka?
Var.
Ozan. Sonra.
Onur.
Ohmet.
Onur.
Onur.
Keltoş.
Onur Hoca. <laughs>
Öyle kız ismi yok mu hiç?
Yok. O harfiyle kız ismi. Var mı?
Köpüş yaşadı.
Ben açtım ben ben.
Sen mi açtın?
Evet. Beyazıyım anne.
İyi.
Yi bi bi bi.
Senin ismin ne?
Ç değil.
Ah, Aksoy.
O A ile başlıyor.
Aksoy.
Tamam, senin ismin ne?
Or Cansu.
Cansu Aksoy.
Bugün dershanenin önünden geçtim, bir duygulandım.
Şu an malzememiz.